Adam bu yaştan sonra verdi kendini dağa bayıra ya. İçten yanmalıymış demek. Ya spor yapacağına kahvene göz kulak ol. Uğraştırma bizi şu yaratıklarla. Yanlış mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii ya. Geldin mi tipsiz? Allah Allah. Oyuncakla muhatap oluyoruz ya. Niye gitmiyor? Lan çaya zam mı yaptılar yoksa? Al. Başımın gözümün sadakası olsun al. Yürü.
Pas.
Pas. Pas. Lan daha ilke. Ne pası? Pas ne? Memur adamla poker oynarsan böyle olur işte. Risk sıfır. 3-5 metre çaput için mi bütün bunlar? Ya ben veririm parasını ya. Riske girin acık, riske girin.
Pas.
Pas. Pas. Ebenizin örekesi. Pas, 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 pas. Barcelona orta sahasıyla oynuyorum sanki. Pastan başım döndü. Bu ne lan? Aha. Anında sinirlendim. Ne olacak şimdi? Çekil lan sen de şuradan. Bit, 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 bit. Aha da geçti. Bu ne lan? Bolluk kuvvetinde oyuncağını mı yapmışlar? Kağıt parayla mı çalışıyorsun sen?
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Oyuncak bana küfretti. Sen bana, büyük Hilmi'ye nasıl küfredersin lan? Geliyorum El Grande!